Makyaj bazı olarak Rival de Loop'un renkli nemlendiricisini kullanıyorum. Bu yeşil bir krem aslında. Cilde değdiğinde cildinize uygun bir şekilde renk değiştiriyor. Aslında günlük makyajınızda fondöten yerine de kullanabilirsiniz ama ben bu makyajda baz yerine kullanacağım çünkü ekstra kapatıcılık istiyorum. Fondöten olarak Revlon'un Colorstay fondötenini kullanacağım. Ben fondöteni sürerken size birazcık açılıştan bahsedeyim. Bu açılışı iki eli kanda olsa sabah rutinlerini yine de aksatmayan tüm güzel insanlara armağan ediyorum. Çünkü size çok özeniyorum. İnşallah ben de bir gün böyle sabah rutinleri yapabilirim. Sizin sabah rutininiz nasıl? Var mı? Yok mu daha doğrusu? Siz de böyle disiplinli misiniz? Yazarsanız çok sevinirim. Kapatıcı olarak Maybelline Affinitone kapatıcı kullanıyorum. Gün içinde kırışmasını ve çatlamasını minimuma indirmek için sadece göz altlarıma ve çok az miktarlar halinde uygulayacağım. Parmakla uygulamanın en iyi sonucu verdiğini keşfettim. Fakat siz elinizi sürmek istemezseniz sünger de kullanabilirsiniz. Geçişin doğal görünmesi için üzerinden tekrar fondöten fırçasıyla geçiyorum. Gözlerimi hem biraz aydınlatmak hem de far tutuşunu arttırmak için Catrice'in Prime and Fine göz bazını kullanacağım. Dediğim gibi bir taşla iki kuş, sabah az vakti olanlar için çok pratik. Rival de Loop'un bu tekli farını tüm göz kapağıma uygulayacağım. Hatta birazcık da gölge gibi göz kapağımın dışına doğru da uygulayacağım. Bu ışığın geliş açısına göre renk değiştiren bir far olduğu için gölgelendirme yapma derdinden kurtulacağız. Çünkü zaten köşelerde daha koyu görünecek.
I can't lose. I never needed you to give me things.
Yüzümü garip garip şekillere sokmayı bırakınca Rival de Loop'un Mono Eyeshadow serisinden Hazelnut farını alt kirpik hizama yumuşak uçlu bir fırçayla uyguluyorum.
Here with you.
H and M'in Glow Highlighter ile göz pınarlarımı ve alt kirpik hizamın iç bölgesini aydınlatacağım. Bunun için ince uçlu bir kapatıcı fırçası kullanıyorum çünkü kremsi bir yapıya sahip. Catrice'in Smoky Eye göz kalemiyle yarım eyeliner yapacağım. Gözümün ortasından başlayarak çekiyorum. Bu göz kalemi gerçekten de Smoky adının hakkını veriyor. Çünkü çok fazla ovuşturmadan rahatlıkla dağıtabiliyorsunuz. Diğer birçok Smoky göz kaleminin aksine.
E peki Ece, o göz kalemi şıp diye akmaz mı dediğinizi duyar gibiyim. Bunun için sabitleyeceğiz akmasın diye. Rimmel London'ın Magnifeyes tekli farıyla, herhhangi bir siyah far da olabilir. Bir güzel sabitliyorum.
That I just want you. You get me things, but I don't care.
Gözlerimin içine ten rengi göz kalemi çekeceğim. Böylece gözlerimiz daha büyük görünecek. Aslında bu göz kalemleri çok kalıcı değil fakat yine de yapmış olalım. Maskara olarak ise Gosh'un Show Me Volume maskarasını kullanıyorum.
You know that I just wanna be with you. Baby, there is a place.
Kaşlarımı olabildiğince doğal bırakacağım. Bu yüzden Rimmel London'ın Brow This Way kaş maskarası ile şekillendiriyorum. Fakat siz ihtiyacını çekerseniz kaş kalemi de kullanabilirsiniz. En sevdiğim makyaj hilelerinden biri olan allık ve kontürü bir arada <laughs> çıkartmak için Soleil'in Maxi Bronzer'ını kullanıyorum. Elmacık kemiklerimin üzerine uygulayacağım. Yani ne tam olarak kontür olacak ne de tam olarak allık olacak. Çünkü çok ortaya kadar getirmeyeceğim. Ruj olarak ise Essence'ın Long Lasting serisinden beş numara Dare to be Nude rengini kullanıyorum. Bu nemlendirici etkisi yüksek bir ruj. O yüzden hem balm hem ruj sürmek yerine sadece bunu kullanabilirsiniz. Evet, Bir Kadın dört Stil'in bu haftaki videosu da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
It is not the first time thinking that you'll change this time. No, I don't need a heartbreak. I don't need to save you. 'Cause I gotta be you. 'Cause I gotta be you.